Herkese merhaba. Paragrafın Şifresi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sözcüğün yapısı konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Üzerine duracağımız konu da çekim ekleri. Çekim ekleri biliyorsunuz önemli bir konu. T Y T'de özellikle son zamanlarda çok soru geldi bu bölümden. Neymiş çekim ekleri? Şöyle bir bakalım. Çekim ekleri cümlede adlar ve fiil arasında anlam bağını sağlayan eklerdir. Eklendiği sözcüklerin anlamını değiştirmez. Biliyorsunuz anlamını değiştiren ekler yapım ekleri arkadaşlar. Cümlede değişikliği sözcükler arasındaki anlam birleştirmesiyle yapıyor. Yani söz ve söz gruplarını anlamlı bir cümle haline getiriyor arkadaşlar. Örnek bir cümle bakın. Öğrenci, sınıf, gir. Bu üç sözcük ek almadan bir anlamsız bir durumları var. Ancak ek aldıklarında bakın öğrenciler sınıfa girdi şeklinde bir anlam bağı oluşturuyor. Bu da çekim eklerinin sayesinde oluyor değerli arkadaşlar. Peki çekim eklerimiz neler bizim? Çekim eklerini biliyorsunuz iki bölümde inceliyoruz. Birisi ad çekim ekleri, diğeri de fiil çekim ekleri. Ad çekim eklerinin içerisinde hal ekleri dediğimiz durum ekleri var. Yalın durum, ilgi durumu, belirtme durumu, yönelme durumu, bulunma durumu, ayrılma durumu, eşitlik durumu. Diğeri çoğul eki arkadaşlar, diğeri de iyelik eki ad çekim eklerinden. Fiil çekim ekleri ise kip ekleri biliyorsunuz, kişi ekleri, ek eylem ekleri, olumsuzluk eki ve soru eki olarak ayrım yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Ad çekim eklerinden birinci olarak durum ekleri. Yalın durum, bunu bilmekte fayda var arkadaşlar. Adın ad durum eklerinden herhangi birini almamış halidir. Bunu şu şekilde ifade edeyim size. Ad durum ekleri biliyorsunuz i hali, d hali, den hali, e hali. Bunlardan hiçbirini almaması gerekiyor yalın durumda olan bir sözcük. Yoksa çoğul veya iyelik eki alabilir arkadaşlar. Ev, ağaç, şehir, bunlar hiç ek, ek almamış bakın yalın durumda. Ancak burada silgisi, kediler, iyelik eki var bakın burada. Burada çoğul eki var. Bunlar da bu ekleri alsalar dahi ad durum eki almadığı sürece bu sözcükleri de yalın durumda dememiz gerekiyor. Diğer arkadaşlar ilgi durumu. Bu tamlayan eki olarak da zaten biliyorsunuz bunu. Eklendiği adla başka bir ad arasında ilgi kuran e, haldir bu. İlgi durumu in tamlayan eki olarak geçiyor. İn, ın, un, ün şeklinde bazen n kaynaştırma eki de aldığı oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. Kitabın kapağı derken bakın burada in eki. Öykünün içeriği derken bakın kaynaştırma gelmiş ün eki. Onun için derken bir ilgeçle bağlantı kurmuş bakın. Senin sesin derken de burada yine in ilgi ekini görüyorsunuz. Diğer adıyla dediğim gibi tamlayan eki olarak kayda geçiyor. Belirtme durumu arkadaşlar ad durum eklerinden eklendiği sözcüğe belirtili nesne görevi veren bir hal ekidir. Önemli bu. İ eki arkadaşlar. Bu da yine büyük ünlüğüne bağlı olarak I, I, U, Ü şeklinde kullanılabiliyor. Şehri boydan boya gezdik. Bakın burada i'yi görüyorsunuz. Cümlenin bütüne de bakarsak neyi gezdik? Şehri gezdik şeklinde bir belirtili nesne görevi verdiğini sözcüğe görmektesiniz. Ayşe'yi bugün hiç görmedim. Bakın burada i hali yine. Kömürü torbalara koyduk cümlesinde de i hali arkadaşlar sözcükleri belirtili nesne hale getiriyor.
Kahvaltıda zeytini tercih etti cümlesinde bakın. Zeytini sözcüğü burada neyi tercih etti? Zeytini. Şöyle yazalım. Neyi tercih etti? Zeytini tercih etti. Belirtir nesne görevinde olduğu için rahatlıkla buna biz belirtme durumu diyebiliriz arkadaşlar. Peki şu cümleye bakalım. Milas zeytini çok lezzetlidir. Burada bir tamlama görüyorsunuz arkadaşlar. Belirsiz ad tamlaması Milas zeytini. Dolayısıyla bu tamlayan, bu tamlanan, buradaki tamlanandaki i hali kesinlikle belirtme durumu değildir arkadaşlar. Nedir bu peki? İyelik ekidir değil mi? İyelik eki. Bu iki ayrımı iyi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir de üçüncüsü var. Pekala bildiğiniz bir şey. Gezi çok güzel geçti cümlesinde de i eki burada yapım eki işlevindedir arkadaşlar. Demek ki bizim üç tane i'miz var. Küçük bir tekrar yapayım hemen burada. Birisi bizim belirtme durumu dediğimiz ek, ne kimi sorularına cevap veren, belirtir nesne görevi yapan i hali. Diğeri iyelik eki, üçüncü tekil iyelik eki arkadaşlar. Tamlamalarda tamlanan eki olarak da geçiyor. Diğeri de yapım eki olarak bir sözcüğü, yeni bir sözcük türetiyor arkadaşlar bir sözcükten. Evet. Diğer halekimiz yönelme durumu. Eklendiği adı fiile yaklaşma, yönelme işleviyle bağlayan halekidir. Şu isimlendirmeyi de iyi görmek lazım. Bazen yönelme deniyor, bazen yaklaşma deniyor arkadaşlar. Buna sorunun geldiği duruma göre de bakarsınız. E hali, E A olarak zaten biliyorsunuz. Bahçeye yeni fidanlar diktik. Nereye? Bahçeye. Dolayı tümleç yapıyor arkadaşlar burada. Bana bu konuyu tekrar anlatır mısın cümlesinde de kime sözcüğüne bakın. E A hali bir kişi zamirine eklenmiş. Orada da hatta sözcük kökünde bir ünlü değişimine yol açmış değil mi? Şuradaki E A'ya dönüşmüş. Ama bakın burada yönelme durumumuz ikinci A'mız arkadaşlar. Arkadaşımı görmeye gittim cümlesinde E hali bir fiilimsiye gelmiş bakın. Amaç ilgisi katmış. Bu anlamsal ilişkilere de dikkat edelim arkadaşlar. Tur teknemiz Gökova Körfezi'ne uğradı. Burada zaten kendi işlevi diyebiliriz. Yer işlevi arkadaşlar. Yana yakıla kuzuları arıyor cümlesinde de bakın burada bir ikileme yapmış değerli arkadaşlar. Yönelme durum hal eki. Evet. Diğeri de bulunma durumu. Fiildeki hareketin yerini bildiren hal ekidir. D, da, bulunma, kalma olarak da biliniyor arkadaşlar. İsimlendirme olarak biliyorsunuz. D, da, T, ta ünsüz benzeşmesine göre değişim olabiliyor. Gün boyunca denizde vakit geçirdiler. Nerede? Denizde, bakın yine dolayı tümleç görevinde yer bildiriyor. Virüsten korunmak için evde kalmalı cümlesinde de kalma, ev, evde, bakın zaten burada yine dolayı tümleç görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. Takımın en gözde oyuncusudur cümlesinde bakın burada nasıl oyuncu? Gözde oyuncu. Burada kesinlikle bulunma durumunda değil arkadaşlar. Burada yapım eki işlevinde kullanılmış. Buna dikkat edin. D eki burada. Gözde oyuncu. Nasıl oyuncu? Gözde oyuncu. Sözde bir kararla anlaşmadan vazgeçmiş. Nasıl bir karar? Sözde karar. Bakın burada da yapım eki işlevinde arkadaşlar. Burada sıfat yapmış sözcükleri D, D ekleri bulunma durumu değil, yapım eki işlevinde kullanılmıştır diyeceğiz.
Ayrılma durumu fiilin gösterdiği işin kendinden uzaklaştığını belirten hal ekidir. Diğer adıyla zaten den ekinin diğer adı uzaklaşma, ayrılma olarak da geçiyor zaten. Den, dan, ten, tan şeklinde ünsüz benzeşmesine göre de değişiyor. Balkondan sokaktaki çocuklara seslendim cümlesine bakın. Nereden? Balkondan, yine dolaylı tümleç görevinde arkadaşlar. Sokaktan fener alayı geçiyordu cümlesinde de nereden sorusuna direkt cevap veriyor. Burada da yine dolaylı tümleç işlevinde ayrılma ekimiz dendan. O sıradan bir insan değil cümlesine dikkat edin. Nasıl bir insan? Sıradan bir insan. Burada yapım eki işlevinde arkadaşlar. Dendan eki. Sudan bahanelerle gelmeyi reddetti cümlesinde nasıl bahane? Sudan bahane. Dendan yine yapım eki işlevinde arkadaşlar bulunma durumunda, pardon uzaklaşma durumunda değil. Yani çekim eki değil yani burada yapım eki. Yorgunluktan uyuyakalmışım. Bakın burada sebep bildiriyor arkadaşlar. Anlam ilişkisi aslında da dikkat edin. Sebep. Romanlardan birkaçını okudum cümlesinde de dendan ayrılma durum ekimiz in tamlayan eki yerinde yerine kullanılmış. Bu da önemli bir ayrıntı. Evet. Normalde yapım eki olmasına rağmen burada e, üzerine de duruyoruz aslında eşitlik durumu C e, ancak yapım eki olduğunu bilin arkadaşlar. Eşitlik ilgisi kuran bir ek dostça bir gülümsemeyle karşıladı bizi. Bakın burada dostça gülümseme benzerlik ilişkisi katıyor. Günlerce bir şey yemedi, pekiştirme işlevi yapıyor buradaki C eşitlik durumu. Onun zekaca daha iyi olduğu belli. Burada da ölçü açısından bir değerlendirme yapılmış C C eki arkadaşlar. Eşitlik durumu deniyor buna. Evet, gelelim önemli diğer ekimize, çokluk eki. Eklendiği sözcüğe çoğul anlam katan ekimizdir. Lerlar, çokluk, çoğul şeklinde ifade edebiliyor lerlar. Gökyüzü bulutlarla kaplanmıştı. Bakın lerlar burada bulutlarla kaplanmıştı. Çocuklar neşe içinde parkta oynuyor cümlesinde de lerlar ekinin burada çoğul anlam kattığını görmektesiniz. Lerlar ekinin diğer anlam ilişkileri de çok karşımıza çıkar sorularda. Bunu inceleyelim şimdi. Bugün Ayşeler bize çaya gelecek cümlesinde Ayşeler kullanımında bir aile anlamı var arkadaşlar. Türkler tarih boyunca birçok ülke kurdu cümlesindeki Türklerde ulus anlamı var arkadaşlar. Müdür beyler odasında mı? Bakın burada bir saygı ifadesi var. Beyefendiler yeni mi uyanmış? Bir alay ifadesi var arkadaşlar burada. yirmi yaşlarında var ya da yoktu. Yaşlarında bu önemli bir kullanım. Aşağı yukarı arkadaşlar. Aşağı yukarı yaklaşıklık anlamı katıyor yaklaşıklık. Çocuk terler içinde kalmıştı. Burada abartma söz konusu. Daha nice Mustafa Kemaller yetişir. Burada benzerlik ilişkisi var arkadaşlar. Benzerlik. Sabahları biraz erken kalkmalısın cümlesinde de her anlamı katıyor lereki değerli arkadaşlar.
Evet, gelelim diğer önemli ekimize, iyelik ekleri. Bir varlığın neye, kime ait olduğunu belirten eklerdir. Öncelikle şunu söyleyeyim, şu tanımı iyi öğrenin arkadaşlar. Bir varlığın neye, kime ait olduğunu belirten ek deyince iyelik eki karşımıza çıkıyor. Diğer adıyla biliyorsunuz sahiplik eki olarak e, karşımıza çıkar. Bir sözcük üzerinde inceleyelim. Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri. Birinci tekil iyelik, ikinci tekil iyelik, üçüncü tekil iyelik, birinci çoğul iyelik, ikinci çoğul iyelik ve üçüncü çoğul iyelik şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Okulum evimize uzaktır. Bakın şurada birinci tekil iyelik, burada da birinci çoğul iyelik var arkadaşlar. Bunu benim okulum, bizim evimiz şeklinde ifade edebilirsiniz. Önüne e, tamlayan zamir olarak getirebilirsiniz. Kitabın kapağını beğendim. Bakın kitabın kapağı burada tamlama yapmış. Tamlamalarda tamlayandan sonra gelen tamlananın ilk eki iyelik ekidir. Unutmayın bunu. Daha sonra bir ı geliyorsa bu da belirtme ekidir. Şu iki mantığı iyi kavrayalım. Birinci iyeliktir arkadaşlar. İkinci belirtme durumu. Burası önemli. Kardeşi okula başlamış cümlesinde de onun kardeşi, bakın burada başına onun koyarsanız eğer şurada i'nin üçüncü tekil iyelik olduğunu görebilirsiniz. Şehrin gürültüsünden bunu aldım. Bakın burada bir tamlama gördüğünüz anda hemen bakın tamlananda bir ek var. Bu da iyelik ekidir arkadaşlar. Üçüncü tekil iyelik eki. Evet. Gelelim fiil çekim eklerine. Fiil çekim ekleri, öncelikle kip ekleri üzerine duralım arkadaşlar. Kip eklerini biliyorsunuz iki bölümde inceliyoruz. Birincisi bildirme haber kipleri, ikincisi de dilek tasarlama kipleri şeklinde. Bildirme haber kipleri nelerdi? Görülen geçmiş zaman d, d, t, t, to, tü şeklinde ifade ediyoruz. Öğrenilen geçmiş zaman miş, mış, muş, müş olabiliyor. Şimdiki zaman yor, gelecek zaman ecek, geniş zamanda r, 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 ir şeklinde ifade ediyor. Şimdi bunları bir sözcük üzerinde değerlendirelim kişilerle birlikte. İşte geldim, geldin, geldi, geldik, geldiniz, geldiler. Gelmişim, gelmişsin, gelmiş, gelmişiz, gelmişsiniz, gelmişler. Geliyorum, geliyorsun, geliyor, geliyoruz, geliyorsunuz, geliyorlar. Geleceğim, geleceksin, gelecek, geleceğiz, geleceksiniz, gelecekler. Gelirim, gelir, gelirsin, gelir, geliriz, gelirsiniz, gelirler arkadaşlar bu şekilde. Şu geniş zamanın olumsuzluğuna dikkat edin. Örneğin gelirim diyoruz değil mi? Gelirim. Olumsuz yaptığınız zaman gelmem şeklinde bir kullanım var arkadaşlar. R ortadan kayboluyor. Burada M A devreye giriyor olumsuzluk eki olarak arkadaşlar. Üçüncü çekiminde de işte e, o gelir, o gelmez dediğimiz zaman mezmaz şeklinde karşımıza çıkıyor olumsuzluk yapısı arkadaşlar.
Dilek tasarlama kiplerinde ise gereklilik kipi var biliyorsunuz. Melimalı, şart kipi, diğer adıyla dilek şart kipi de deniyor S S A, istek kipi E A, emir kipinin de cümledeki kullanımına göre değişim var biliyorsunuz. Bunların üzerine duralım biraz. Gereklilik melimalı, gelmeliyim, gelmelisin, gelmeli, gelmeliyiz, gelmelisiniz, gelmeliler. Şart kipi gelsem, gelsen, gelse, gelsek, gelseniz, gelseler. İstek kipi geleyim, gelesin, gele, gelelim, gelesiniz. Geleyiz yok zaten. Geleler. Aslında istek kipinin iki tane doğru çekimi var. Birincisi gelelim, birinci tekil, geleyim. Ee, diğeri de birinci çoğul, gelelim şeklinde arkadaşlar. Doğru kullanım. Emir kipinin e, birinci çekimleri yok biliyorsunuz. İnsan kendi kendisine emir veremeyeceği için ben gel olmuyor. Sen gel, bu ikinci tekil çekimi. E, o gelsin, biz yok. Siz gelin, onlar gelsinler şeklinde emir kipinin kişilere göre çekimi var arkadaşlar. Şimdi kişi eklerine bakalım. Birinci tekil im, ikinci tekil sin, üçüncü tekil eki yok biliyorsunuz. Birinci çoğul iz, ikinci çoğul siniz, üçüncü çoğul da ler arkadaşlar. İşte bir önce yapmıştık. Gelirim, gelirsin, gelir, geliriz, gelirsiniz, gelirler şeklinde geniş zamana göre çektiğimiz zaman. Normal fiilde, bunu unutmayın. Fiil. Fiile eklenen kişi ekleri. Ek eylem eklerine geldiğimiz zaman iş değişiyor. Ek eylem ekleri niye? Çünkü bir ada ekleniyor ek eylem ekleri arkadaşlar. Ee, ek eylemin zaten e, tanımı neydi? Az soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapıyordu değil mi? Bu eklerimiz. Bakın işte sanatçıyım, sanatçısın, sanatçıdır, sanatçıyız, sanatçısınız, sanatçılar. Yalnızım, yalnızsın, yalnızdır, yalnızız, yalnızsınız, yalnızlar şeklinde bunları yüklem yapıyor arkadaşlar. Bir de görülen geçmiş zaman, öğrenen geçmiş zaman şart kipiyle çekim var. İşte yalnızdı, yalnızmış, yalnızsa şeklinde de e, aynı zamanda ek eylem ekleyerek bunları yüklem yapabiliyoruz arkadaşlar. Diğer ekimiz de olumsuzluk eki. Fiillere eklenen eklerden. M M A biliyorsunuz. İşte beni bekleme, gelmeyeceğim. Şimdiki zamanda gelmiyorum mimıya dönüşüyor. Üçüncü, geniş zaman üçüncü tekil çekimde bir önce üzerine durmuştum. İşte gelmez şeklinde. Diğeri de arkadaşlar soru ekimiz mimı ayrı yazılıyor biliyorsunuz. Kendinden önceki sözcükten sonraki şekillerini üzerine alabiliyor. Bizimle geliyor musun derken bakın şurada mimu ayrı yazılmakta. Evet arkadaşlar. Şimdi bir iki tane örnek soru çözeceğim sizlere. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi işlevi bakımından farklı bir ek almıştır? Arkadaşlar işlevi bakımından diyorsa unutmayın yapım eki çekim ekini soruyordur burada. Bu şekilde bir değerlendirelim.
Ben onarım işleriyle ilgileniyorum. Bakın onarmaktan onarım yapım eki olmuş, sözcüğün anlamını değiştirmiş. Bir doğum ilanı vermek istiyorum. Bakın yine doğmaktan doğum yapım eki işlevinde sözcüğün anlamını değiştirmiş. Bu yemekleri içim kaldırmıyor. Benim içim şeklinde yaparsak bunun iyelik olduğunu görebiliriz. Arkadaşlar dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Soğuklar verim düşüklüğüne yol açıyor. Vermekten verim, bakın şurada yapım eki yeni bir sözcük türemiş. Pancar söküm zamanı yaklaşıyor. Sökmekten söküm, burada da yine yapım eki işlevinde arkadaşlar. Dediğim gibi bu yemekleri içim kaldırmıyor. Benim içim dediğimiz zaman im ekinin iyelik eki, birinci tekil iyelik eki olduğunu görürsünüz. O nedenle de cevabımız Ceyhan. Çekim eki yani. iki bin on dokuz T Y T'de de dediğim gibi bu konulardan ağırlıklı soru geldi. Ee, sorunun bir tanesi şuydu. Numaralı sözcüklerden hangisi üçüncü çoğul iyelik eki almıştır şeklinde. Ee, kolay da bir soru değildi. E, lerlar ekinin ve leri ları ekinin daha doğrusu işlevini arayacağız. Çünkü üçüncü çoğul iyelik eki leri ları şeklinde. Ama baktığımız zaman çoğul ekiyle bir karışıklık mı var? Onu soruyor bize. Bunun çözümü de aslında kolay. Dikkat edin lütfen. Söyleyeceğim şimdi. Dede Korkut anlatılarının, bakın şurada bunu bir biz tamlama olarak değerlendirirsek tamlayan unsur yani Dede Korkut e, çoğul değil. Yani üçüncü tekil olarak değerlendirdiğimiz zaman işte e, Dede Korkut anlatısı diye ifade edersek bunun ler ekinin iyelik eki değil de çoğul eki olduğunu buradan görebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Önündeki sözcük eğer çoğulsa arkadaşlar o zaman bunun iyelik çoğul olma ihtimali yüksek. Bu çoğul değilse burada ler çoğul eki olarak kullanılmıştır. İyelik eki değildir. Aynı mantıkla devam ediyorum. Bakın soru çünkü oradan çözülüyor. Türk halklarının derken bakın yine tekil arkadaşlar. Türk halkları derken burada lerlar çoğul ekidir. Oğuz boyları derken bu da tekil bakın arkadaşlar. Oğuz boylarının bu da çoğul ekidir. Lerlar iyelik eki değildir. Destanın yakın biçimlerinin, bakın burada destanın önünde destanın yakın biçimlerinin yine destan tekil olduğu için buradaki lerler eki de yine e, çoğul ekidir. Ancak diğerine bakalım arkadaşlar. Şöyle diyor, toplulukların sahip olduklarının diyor bakın. Topluluklar zaten çoğul olduğu için burada, burada oldukları sözcüğündeki leri ları da rahatlıkla zaten iyelik eki diyebileceğimiz bir yapıdır. Dediğim gibi önündeki sözcüğün çoğulluğuna bakıp karar vereceğiz. Bu nedenle cevabımız Edirne değerli arkadaşlar. Evet, bu konularla ilgili e, Paragrafın Şifresi Dil Bilgisi kitabımızda yeterince test de var arkadaşlar. E, kitabımıza ulaşıp buradan çözebilirsiniz e, testlerimizi. E, bu süreçte e, daha çok video çekmeye e, çalışacağız ve yanınızda olmaya devam edeceğiz. E, hepinize iyi çalışmalar diler, başarılar dileriz. Hoşça kalın.